Bu videomuzda Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Gazi'nin çocuklarının kimler olduğuna ve Halime adında bir kızı olup olmadığına dair sorulara, tarihi belge ve kayıtlar ışığında yanıt arayalım. Osman Gazi'nin çağdaşı olan Bizans tarihçisi Pahimeres ile Aşık Paşazade, Neşri ve Oruç Bey gibi ilk dönem Türk tarihçileri ve bin üç yüz yirmi dört tarihli Mekke Vakfiyesi'nde yer alan bilgilere göre, Osman Gazi'nin çok bilinen şehzadeleri Orhan ve Alaaddin Ali Beyler dışında, Çoban, Hamid, Pazarlı, Melik adlı oğulları ile Fatma Melek adında bir kızı vardır. Ayrıca kesin olmamakla birlikte Osman Bey'in erken yaşta ölen Savcı isminde bir oğlu olduğuna dair bilgilere de, bazı Osmanlı kroniklerinde ve evkaf kayıtlarında rastlanır. Kocaeli Sancağı evkaf defterlerinde yer alan vakıf kayıtlarına göre ise, Osman Gazi'nin en küçük oğlu olan Melik Bey isminin bir unvan olduğu ve gerçek adının Arslan Bey ya da Murat Arslan olduğuna ilişkin bilgiler de bulunur. Tüm bu belge ve kayıtlar ışığında Osman Gazi'nin, Malhun Hatun'dan olma tek kızı Fatma Melek Hatun'dur. Osman Bey'in kızı Fatma Hatun'dan başka, Bala Hatun'dan olma Halime isimli bir kızına ise tarihi belge, kayıt ve dönem tarihçelerinde rastlanılmaz. Bu yönüyle yeni bölümde izlemeye başlayacağımız Halime Hatun'un dizi için oluşturulmuş kurgusal bir karakter olduğunu ifade edebiliriz. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.